Sevgili öğrenciler merhaba. Bu videoda sizlere İnönü Üniversitesi Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı veri tabanlarından biri olan Türk Akademi'den bahsedeceğim. Türk Akademi'ye güvenli ve kolayca ulaşabilmek için İnönü Üniversitesi'nin web sayfasını kullanıyoruz. Yukarıda bulunan üst menüler üzerinden İdari, Daire Başkanlıkları, Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı bölümüne tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere karşımıza Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı web sayfası çıkıyor. Aşağıda bulunan alt menüler üzerinden Kütüphane Veri Tabanları bölümüne tıklıyoruz. Ve karşımıza veri tabanlarına yönelik bir liste çıkıyor. İsterseniz yukarıda bulunan harfler üzerinden arama yapabilir veya aşağı doğru inerek aramanızı gerçekleştirebilirsiniz. Burada bulunan Türk Akademi veri tabanına tıkladığımızda karşımıza bağlantı yapacağımız bir URL linkinin olduğu ve bir takım açıklamaların bulunduğu bir sayfa çıkıyor. Bildiğiniz gibi Türk Akademi özellikle kitaplar noktasında 8000'den fazla kaynağı içerisinde barındıran bir veri tabanı. Bağlantıyı gerçekleştirebilmemiz için ise buradaki URL linkine tıklıyoruz ve karşımıza Türk Akademi'nin ana sayfası çıkıyor. Burada dikkat edeceğiniz husus sarı bantla gösterilen İnönü Üniversitesi abone ile bağlanıyorsunuz seçeneğinin aktif olması. Bilginiz üzerine Türk Akademi İnönü Üniversitesi ile anlaşmalı bir veri tabanı. Dolayısıyla da İnönü Üniversitesi'ne bağlı internet sağlayıcıları üzerinden kampüs içi erişim yapmanız gerekmektedir. Eğer kampüs dışı erişim yapmak isterseniz de Bilgi İşlem Daire Başkanlığı ve Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı'nın kampüs dışı erişim açıklamalarını okuyarak erişiminizi gerçekleştirebilirsiniz. Önceden kaydınız varsa giriş yapın seçeneğine giriş yapabilirsiniz. Eğer kaydınız yoksa kayıt olun seçeneğinden kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Burada sizden bir takım bilgiler istenecektir. Burada dikkat etmeniz gereken husus kurum e-posta adresinizle kayıt olmanız, yani size verilen öğrenci e-posta adresinizle kaydınızı yapmanız. Kayıt yaptıktan sonra giriş yapın seçeneğine tıklayarak girişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bizim önceden kaydımız olduğu için girişimizi gerçekleştiriyoruz. Giriş yaptıktan sonra karşımıza bir arama çubuğu çıkıyor. Sol tarafında özel aramalar yapacağımız bir bölüm var. Biz anahtar kelimeye göre arama yapalım. Siz isterseniz başlıklardan, yazarlardan ve diğer konulardan araştırma, arama yapabilirsiniz. Anahtar kelimeye göre arama yapıyoruz. Örneğin eğitimde bilimsel Araştırma yöntemleri ile ilgili bir araştırma yapalım. Gördüğünüz gibi karşımıza eğitimde bilimsel araştırma yöntemlerine yönelik kitaplar çıkıyor. Örneğin şu kitabı inceleyelim. Gördüğünüz gibi sağda kitabın özet bölümüne ve tam metnine ulaşacağınız butonlar var. Tam metne ulaşabilmeniz için tam metin seçeneğine tıklıyoruz. Ve karşımıza yasal uyarıların olduğu bir sayfa çıkıyor. Ve kitabın e-kitap şeklindeki PDF dosyası karşımıza çıkıyor. Bu şekilde e-kitaplara ulaşabilirsiniz.